Arkadaşlar herkese merhaba. <clears throat> Bugün sizlerle beraber eee, bu kanala ilk uzun videomuzu çekeceğiz. Sude ayrı çekiyor, ben ayrı çekiyorum. Şimdi biz eee, şey yapmaya karar verdik, parkur. Şimdi ben başladım. Ay, düşüyordum. Bari bir şey olsaydı, bayrak falan olsaydı yani. Heh, sonunda. Sude öldü mü? Sude nerede? Sude yok herhalde. Hileyle geçerse sayılmaz. Ha, orada. Şimdi devam ediyorum. Önden gitmeliyim diyecektim ve öldüm. Ya Allah. Neyse. Şuraya da geç. Şöyle. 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 Tamam. Şimdi şuradan şuraya. Ay, ay zıplayamadım bir an. Ödüm koptu. Aa. Hile mi kullandı acaba? Hile kullanmak yok da. Bakalım. Ölmüş. <laughs> Ölüyor duruyor. Ne yaptığına bakıyorum, çaktırmayın. Ay düştük. Ya üf ya, bir kere de zıpla. Abu abu geldi, kaç kaç kaç. Kaçıyorum arkadaşlar. Heh. Ay düşüyordum. Tam uçtaydım. Şurayı da atladık mı tamamdır. Şöyle hızlı olmalıyım. Hayır. O şeyde zorlandım. Sude nerede? Sude nasıl oraya gittin? Baştan ölüyor ve artık oraya gittiği için. Bu sefer taşıyayım çünkü geldi zaten Sude bir kere. Bu seferlik taşıdım çünkü geldi zaten, siz de gördünüz. Now. <clears throat> Sesim birazcık hasta gibi arkadaşlar.
Geldik. Arkadaşlar elli abone olursak çekilişler yapacağız, canlı yayınlar açacağız ve buluşmalar yapacağız. <clears throat> Hadi bakalım elli abone olabilecek miyiz? Ay. Nasıl öldüm hala anlamadım. Ay, ay ölüyordum. Tamam, şimdi buradan dümdüz git, zıpla. No, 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 no. Sorry. Bu kesin Master Builder olmuştur ha. Kesin Master Builder ha. Bence. <clears throat> Çünkü şu anda baya bir kalabalık. Sude nerede? Orada. Bakın şurada. Abo ben nasıl düştüm? Sude de düştü zaten. <clears throat> Şimdi bakalım ilk kim bitirecek? <laughs> Ablam çıkıyor da. Hayır. Arkadaki sesler için de özür dilerim arkadaşlar, ses geliyorsa. Ya hile kullandı ya. Şöyle aşağı atalım. Ama yapamam. Hile oluyor. Dur bir gelse kucağıma aslında.
Hileci ya. Heh, iyi oldu düştü. Çünkü hile yapıyordu. Gördünüz siz de. Yani şu an istersem uçuyor bak. Şöyle kızalım onu. Kızdım. Şimdi ben yoluma devam edeceğim ama şöyle bir ölelim. Hile kullanıyor arkadaşlar. Ben hiç hile kullanmadım. Bir dakika, ablam bağırıyor, şaşırmadım. Geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle gittik mi? Şöyle şöyle. Hayır. <laughs> Hayır. Olamaz. Hayır. Tövbe yarabbim yarabbim. Bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Son anda. İstemiyorum. Çünkü hile oluyor. Ablam geliyor, ölmezsek iyi. Az önce ben ona hayır dedim de ondan dolayı. Gelme. Nefesim kesildi ama yine de geldim. Admin'e bak. Oh, gelemey. Gelemey. Gelemey, gelemey. Admin. Gerçek admin değilsin. Gerçek admin sıfır sıfır ve yirmi seviye. Herhalde. Herhalde ne ya herhalde. Hile yaptım. Ama hile yaparak kazandı arkadaşlar. Kim haklı? Sude mi haklı, ben mi haklıyım? Haklı, haklıyım ne ya? Haklıyım. <clears throat> No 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 no. Taşıyamazsın beni. Çünkü hile olur. Dur dur. Ben burada ölmüştüm değil mi? Ve geldim. Şarkı ben söyleyeceğim, git. Hihihihi. Şimdi hoşça kal yazalım. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.